Bölüm 9. İsa 12 elçisini görevlendiriyor.
İsa, Onikileri yanına çağırarak onlara tüm cinleri kovmak ve hastalıkları iyileştirmek için güç ve yetki verdi. Sonra onları Tanrı'nın egemenliğini duyurmaya ve hastaları iyileştirmeye gönderdi. Onlara şöyle dedi:
Yolculuk için yanınıza hiçbir şey almayın. Ne değnek, ne torba, ne ekmek, ne para, ne de yedek mintan. Hangi eve girerseniz kentten ayrılıncaya dek orada kalın. Sizi kabul etmeyenler olursa kentten ayrılırken onlara uyarı olsun diye ayaklarınızın tozunu silkin.
Onlar da yola çıktılar. Her yerde müjdeyi yayarak ve hastaları iyileştirerek köy köy dolaştılar. Bölgenin kralı Hirodes bütün bu olanları duyunca şaşkına döndü. Çünkü bazıları Yahya'nın ölümden dirildiğini, bazıları İlyas'ın göründüğünü, daha başkaları ise eski peygamberlerden birinin dirildiğini söylüyordu. Hirodes
Yahya'nın başını ben kestirdim. Şimdi kendisiyle ilgili böyle haberler duyduğum bu adam kim?
diyor ve İsa'yı görmenin bir yolunu arıyordu.
İsa 5000 kişiyi doyuruyor.
Elçiler geri dönünce yaptıkları her şeyi İsa'ya anlattılar. Sonra İsa yalnızca onları yanına alıp Beytsayda denilen bir kente çekildi. Bunu öğrenen halk onun ardından gitti. İsa onları ilgiyle karşıladı. Kendilerine Tanrı'nın egemenliğinden söz etti ve şifaya ihtiyacı olanları iyileştirdi. Gün batımına doğru 12'ler gelip ona
Halkı salıver de çevredeki köylere ve çiftliklere gidip kendilerine barınak ve yiyecek bulsunlar. Çünkü burada ıssız bir yerdeyiz.
dediler. O ise kendilerine
Onlara siz yiyecek verin.
dedi.
5 ekmekle 2 balıktan başka bir şeyimiz yok.
Dediler.
Yoksa biz mi gidip bütün bu halk için yiyecek alalım?
Orada yaklaşık 5000 erkek vardı.
İsa öğrencilerine
Halkı yaklaşık 50'şer kişilik kümeler halinde yere oturtun.
dedi. Öğrenciler öyle yapıp herkesi yere oturttular. İsa 5 ekmekle 2 balığı aldı, gözlerini göğe dikerek şükran duasını yaptı. Sonra bunları böldü ve halka dağıtmaları için öğrencilerine verdi. Herkes yiyip doyduktan sonra 12 sepet dolusu yemek artığı toplandı.
Petrus'un Mesih'i tanıması.
Bir gün İsa tek başına dua ediyordu. Öğrencileri de yanındaydı. İsa onlara
Halk benim kim olduğumu söylüyor.
diye sordu. Onlar şöyle cevap verdiler.
Vaftizci Yahya diyorlar. Kimi ise İlyas, kimileri de eski peygamberlerden birinin dirilmiş olduğunu söylüyor.
İsa onlara
Ya siz, ben kimim dersiniz?
dedi. Petrus
Sen Tanrı'nın Mesih'isin.
cevabını verdi. İsa onları uyararak bunu hiç kimseye söylememelerini buyurdu.
İnsanoğlunun çok acı çekmesi, ihtiyarlar, başkâhinler ve din bilginlerince reddedilmesi, öldürülmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektir.
Dedi. Sonra herkese şunları söyledi.
Ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin. Her gün çarmıhını yüklenip beni izlesin. Canını kurtarmak isteyen onu yitirecek. Canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır. İnsan bütün dünyayı kazanıp da canını yitirirse, canından olursa bunun kendisine ne yararı olur? Kim benden ve benim sözlerimden utanırsa, İnsanoğlu da kendisinin, babasının ve kutsal meleklerin görkemi içinde geldiğinde o kişiden utanacaktır. Size gerçeği söyleyeyim. Burada bulunanlar arasında Tanrı'nın egemenliğini görmeden ölümü tatmayacak olanlar var.
İsa'nın görünümü değişiyor.
Bu sözleri söyledikten yaklaşık 8 gün sonra İsa yanına Petrus, Yuhanna ve Yakup'u alarak dua etmek üzere dağa çıktı.
İsa dua ederken yüzünün görünümü değişti. Giysileri şimşek gibi parıldayan bir beyazlığa büründü. O anda görkemli bir şekilde ortalıkta beliren iki kişi İsa ile konuşmaya başladılar. Bunlar Musa ile İlyas'tı. İsa'nın yakında Kudüs'te gerçekleşecek olan ayrılışını konuşuyorlardı. Petrus ile yanındakilerin üzerine uyku çökmüştü. Ama uykuları iyice dağılınca İsa'nın görkemini ve yanında duran iki kişiyi gördüler. Bunlar İsa'nın yanından ayrılırken Petrus İsa'ya
Efendimiz,
dedi.
burada bulunmamız ne iyi oldu. 3 çardak kuralım, biri sana, biri Musa'ya, biri de İlyas'a.
Aslında ne söylediğinin farkında değildi. Petrus daha bunları söylerken bir bulut gelip onları gölgeledi. Bulut onların etrafını sarınca korktular. Buluttan gelen bir ses
Bu benim oğlumdur. Seçilmiş olandır. Onu dinleyin.
dedi. Ses kesilince İsa'nın tek başına olduğu görüldü. Öğrenciler bunu gizli tuttular ve o günlerde hiç kimseye gördüklerinden söz etmediler.
Cine tutsak bir çocuğun iyileştirilmesi.
Ertesi gün dağdan indikleri zaman İsa'yı büyük bir kalabalık karşıladı. Kalabalığın içinden bir adam
Öğretmenim,
diye seslendi.
yalvarırım sana oğluma bakıver. O benim bir taneciğimdir. Bir ruh onu yakalıyor, o da birdenbire bağırmaya başlıyor. Ruh onu ağzından köpükler akıtana dek şiddetle sarsıyor. Yara bere içinde bırakıyor, kendisinden zor ayrılıyor. Ruhu kovmaları için öğrencilerine yalvardım. Ama başaramadılar.
İsa şöyle karşılık verdi.
Ey imansız ve sapmış kuşak! Sizinle daha ne kadar kalıp size katlanacağım? Oğlunu buraya getir.
Çocuk daha İsa'ya yaklaşırken cin onu yere vurup şiddetle sarstı. Ama İsa kötü ruhu azarladı, çocuğu iyileştirerek babasına geri verdi. Herkes Tanrı'nın büyük gücüne şaşıp kaldı. İsa'nın tüm yaptıkları karşısında herkes hayret içindeyken kendisi öğrencilerine
Siz şu sözlerime iyice kulak verin.
dedi.
İnsanoğlu insanların eline teslim edilecek.
Onlar bu sözü anlamadılar. Sözü kavramasınlar diye anlamı kendilerinden gizlenmişti. Üstelik İsa'ya bu sözle ilgili soru sormaktan korkuyorlardı.
En büyük kim?
Öğrenciler aralarında kimin en büyük olduğunu tartışmaya başladılar. Akıllarından geçeni bilen İsa, küçük bir çocuğu tutup yanına çekti ve onlara şöyle dedi.
Bu çocuğu benim adım uğruna kabul eden beni kabul etmiş olur. Beni kabul eden de beni göndereni kabul etmiş olur. Aranızda en küçük kim ise işte en büyük odur.
Yuhanna buna karşılık
Efendimiz,
dedi.
senin adınla cin kovan birini gördük. Ama bizimle birlikte seni izlemediği için ona engel olmaya çalıştık.
İsa
Ona engel olmayın.
dedi.
Size karşı olmayan sizden yanadır.
Samiriyeliler İsa'yı istemiyor.
Göğe alınacağı gün yaklaşınca İsa, kararlı adımlarla Kudüs'e doğru yola çıktı. Kendi önünden haberciler gönderdi. Bunlar kendisi için hazırlık yapmak üzere gidip Samiriyelilere ait bir köye girdiler. Ama Samiriyeliler Kudüs'e gitmekte olan İsa'yı kabul etmediler. Öğrencilerden Yakup'la Yuhanna bunu görünce
Rab, bunları yok etmek için bir buyrukla gökten ateş yağdırmamızı ister misin?
dediler. Ama İsa dönüp onları azarladı. Sonra başka bir köye gittiler.
İsa'yı izlemenin bedeli.
Yolda giderlerken bir adam İsa'ya
Nereye gidersen ben senin ardından geleceğim.
dedi. İsa ona
Tilkilerin ini, gökte uçan kuşların yuvası var. Ama insanoğlunun başını yaslayacak bir yeri yok.
dedi. Bir başkasına
Ardımdan gel.
dedi. Adam ise
İzin ver de önce gidip babamı gömeyim.
dedi. İsa ona şöyle dedi.
Ölüleri bırak. Kendi ölülerini kendileri gömsünler. Sen gidip Tanrı'nın egemenliğini duyur.
Bir başkası dedi.
Rab, senin ardından geleceğim ama izin ver önce evimdekilerle vedalaşayım.
İsa ona
Sabana el atıp da geriye bakan hiç kimse Tanrı'nın egemenliğine layık değildir.
dedi.